Ve e, sizin için eğlenebileceğiniz, televizyon seyredebileceğiniz internet şöyle gösteriyorum. Şu şekilde. Bu arada bir değişiklik olmuş. Geçen sene internetleri resepsiyondan alabiliyorduk parayla. Fakat şimdi e, web site'ları var. Web site'larından e, kredi kartıyla yedi euro, beş euro, on iki euro diye olarak değişiyor. O şekilde internetlerinizi alabiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Daha sonra kabinleri de tekrar göstereceğim size.